Selamünaleyküm. 2024 LGS tayfa sınav giriş belgeleri Milli Eğitim Bakanlığı tarafından dün itibariyle erişime açıldı. 2 Haziran LGS günü yapılacaklarla ilgili sizleri bilgilendirmek istiyorum. Özellikle 22 yıldır sınav gruplarıyla ilgilenen bir rehber öğretmeni olarak ve gözetmenlik de yapmış biri olarak söyleyeceklerimi dikkate alırsanız sizin yararınıza olacağını düşünmekteyim. Dilerseniz hemen başlayalım. Sınav iki oturum şeklinde olacak biliyorsunuz. Birinci oturum 9.30'da başlayacak, ikinci oturum 11.30'da başlayacak. Öğrencilerin en geç saat 9'da kendilerini okulda olacak şekilde ayarlamaları isabetli olacaktır. Biliyorsunuz daha önceki yıllarda özellikle Milli Eğitim Bakanlığı öğrencileri kendi okullarında sınav alıyorken bu yıl farklı okullarda sınava girecekler. Dolayısıyla sınav giriş belgelerinden hangi okula gireceğinizi önceden ayarlayıp gidip görürseniz sizin yararınız olacaktır. Yani trafik yoğunluğu ve benzeri olumsuz durumlarla karşılaşmamak için isabetli olacaktır. Sınav günü özellikle gidiş saatinizi saat 9'da orada olacak şekilde ayarlamanızda fayda var. Zaten 9.30'da da sınav başlayacak. Olası bir ihtimal olur ya, hani velev ki geç kaldınız, YKS sınavı gibi değil. 15 dakika boyunca da sizi sınava almak durumundalar. Yani 9.45'e kadar da sınava girebilirsiniz. Fakat sizlere eğer geç kalma durumunuz olmuşsa ek bir süre verilmeyecek. Onu önceden belirtmekte fayda var. İki oturum arasında 45 dakikalık bir zaman dilimi var. Özellikle ikinci oturum 11.30'da başlayacak. 12.50'de de son bulacak. Yanımıza neler götürmeliyiz? Birincisi fotoğraflı onaylı, okul tarafından onaylanmış sınav giriş belgesi. Bunları okuldan sizlere verecekler. Fotoğraflı onaylı kimlik belgesinin yanında siz yanınıza TC kimlik belgelerinizi alacaksınız. Yani TC kimlik belgeleriniz üzerinde fotoğraf olması şart değil. Özellikle bu soru çok gündeme geliyor. Zaten fotoğraf ve onaylı sınav giriş belgenizde fotoğraf olacak. Bunu okul sizlere temin edecek. Yanında bir de TC kimlik numaranız olunca zaten oradan TC'leri karşılaştırır salon görevlisi. Dolayısıyla sizi sınava alır. Onda sıkıntı olmaz. Bunun yanında yanınıza 2 adet odun kurşun kalem, yani uçlu kalem olmayacak. Ve silgi, kalem tıraş, bir de bandajı yırtılmış şeffaf su alabilirsiniz. Bunların dışında özellikle elektronik eşya, kağıt, pergel, ne bileyim herhangi bir sınava engel olabilecek alet edevat kesinlikle sınava alınmayacak. Elektronik eşyalar filan sınava alınmayacak. Bunları da özellikle ifade etmekte fayda var. Sınav anında arkadaşlar özellikle turnama tekniği kullanmanızı, sınavdan birkaç gün önce rutininizi oluşturmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle kahvaltı, uyuma ve uyanma saatlerine dikkat etmenizi özellikle tavsiye ediyorum.
Bir de özellikle sınav esnasında o birinci oturumdan sonra ikinci oturuma geçmeden 45 dakikalık bir ara varken orada değerlendirme yapmamanız sizin yararınıza olacaktır. Çünkü bu genellikle sayısal oturuma olumsuz yansıyor. Gereksiz değerlendirmeler sizin sayısal oturumunuzu olumsuz etkileyebilir. Bunlardan kaçınalım. Sınava birkaç gün kala arkadaşlar özellikle sınavla ilgili konuşmalar yapmak yerine farklı şeyler konuşalım. Özellikle velilerin bu konuda hani sınav ile ilgili iyi niyetli temennileri, eş dost akrabaların işte başarı dilekleri vesaire aramalarını olmamasına dikkat edelim. Yani bu tip şeyler gereksiz kaygıya, korkuya, heyecana yol açabilir. Bunları özellikle belirtmekte fayda var. Bunlara dikkat edelim. Velilerin en son aşamada söyleyecekleri en temel şeylerden biri: evladım biz bu işi ne kadar önemsediğini gördük. Senin çabanı gördük. Bununla takdir ediyoruz. Sonuç ne olursa olsun biz senin yanındayız hissiyatını vermek gerekiyor. Yani sana güveniyorum demek yerine bu tarz açıklamalar onu daha da çok rahatlatacaktır. Farklı anlamlar yüklememesine dikkat etmek gerekiyor. Son olarak 28 Haziran'da da sınav sonuçları açıklanacak. Allah yar ve yardımcınız olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Yüksek başarılar diyorum. Kendinize iyi bakın. Beğeni, paylaşım desteğinizi bekliyorum. Hoşça kalın.